Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Neslihan Sultan Ünlü. Bugün sizlerle son kez Hazreti Mehdi'yi konuşacağız. Hazreti Mehdi'nin gerçek çıkış alametlerinden bahsedeceğiz ama öncelikle şununla başlamak istiyorum. Yeryüzünde dört kişi malik olmuştur. İkisi mümin, ikisi kafirdir. Müminler Zülkernayn ve Süleyman aleyhisselam, kafirler ise Nemrut ve Buhtenasır'dır. Beşinci olarak Ehli Beytimden birisi gelecek ve o da dünyaya malik olacaktır. Yani Hazreti Mehdi. İmam Suyuti'nin aktarımlarına göre Hazreti Mehdi'yi bugün konuşacak olmamızın sebebi ise Hazreti İsa. Hani geçmiş videolarda ne demiştim? Önümüzdeki dönemlerin en büyük konusundan biri Hazreti İsa. Hazreti İsa geldi diyecekler. Hazreti İsa'nın suriyetini hologram olarak bize göstermeye çalışacaklar. Ve diyecekler ki Hazreti İsa geldi. Ama Hazreti İsa'nın gelmesiyle beraber anlıyoruz ki İmam Suyuti'nin aktarımlarında da Hazreti Mehdi'nin de yakın zamanda kıyamet alametlerinden biri olarak hem Hazreti İsa'nın gelmesi hem de Hazreti Mehdi'nin gelmesi. Ama bana göre en önemli bilgi de aslında sistem bilgisi. Yani hem Süfyaniyet bilgisi hem Deccaliyet sistemi hem de Mehdiyet sistemi. Süfyaniyet dediğimiz zaman dini duyguların işlere alet edilmesi ve insanların dini duygularının sömürülmesi ve din kullanılması. Deccaliyet dediğimiz zaman da hak ve batılın birbirine karışması ve insanların batıla sürüklenmesi. Mehdiyet dediğimiz zaman ise insanların aslında bu dünyaya geliş amaçlarından biri olarak Allah'ın rızasını kazanmak ve hidayete ermek olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada üçlü bir sistemden bahsediyoruz aslında. Sistemleri anlamak belki hem olayları anlamaya hem de insanların belki neden geleceğini anlamaya bizlere yardımcı olur. Hazreti İsa'nın geleceğini söyleyen insanlar olacağı gibi önümüzdeki dönemlerde aynı zamanda Hazreti Mehdi olduğunu söyleyen insanlar da çıkacağını buradan anlayabiliriz. İmam Suyuti'nin aktarımlarına göre Hazreti İsa Hazreti Mehdi'nin arkasına namaz kılacak ve aynı zamanda Hazreti İsa Hazreti Mehdi'ye yardım edecek ve Deccal'i beraber yenecekler ve öldürecekler. Ve ama aynı zamanda İmam Suyuti'nin Hazreti Mehdi'nin geliş alametlerinden biri olarak da şunu söylüyor. Medine'den çıkacak, Kudüs'e hicret edecek ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağını taşıyacak. Halesi bulunan siyah renkte dikişsiz bayrak olan e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağını taşıyacak olması. Aynı zamanda yine İmam Suyuti'nin aktarımlarında Allahu Teala üç bin melek Hazreti Mehdi'ye yardım için gönderecek ve sağında Cebrail, solunda ise Mikail olacak. Yine çıkış alametlerinden Ramazan'da iki tane ay tutulması olması ve şarktan doğacak olan kuyruklu yıldız. Yine İmam Suyuti'nin aktardığı Hazreti Mehdi alametlerinden ve Şam'da çıkacak olan çocukların, kadınların katledilmesine sebep olacak büyük bir kargaşa, kaos ve savaş diyebiliriz. Ve yine İmam Suyuti'nin aktarımlarında Suriye'de çıkacak olan büyük bir savaş. İşte bu İmam Suyuti'nin aktardığı Hazreti Mehdi'nin çıkış alametlerinden bazıları. Ve yine üçüncü video olarak söyleyebilirim. En ortak nokta ise Hazreti Mehdi'nin Ehli Beyt'ten olması, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olması ve aynı zamanda da yüzünde bir ben olması, dişlerinin parlak olması, yüzünün parlak olması, sakallarının sık olması, kırk yaşında olması en çok anlatılan bilgilerden bazıları. İşte Hazreti İsa ile Hazreti Mehdi'nin arasındaki aslında en büyük bağlantı ise Hazreti İsa'nın Hazreti Mehdi'nin arkasında namaz kılıp Deccal'i beraber yenecek olması. Ama burada okuduğum birçok bilgide de Hazreti Mehdi'nin en çok Süfyan'la savaşacağını da e, düşünebiliriz. Çünkü İslam'a e, zenginliği, tekrardan adaleti, hidayeti sağlayacak anlamında bir Mehdiyet düşüncesi ya da Hazreti Mehdi dersek eğer, burada yine dini kötüye kullanan, dini yaptığı işlere alet eden, aynı zamanda dini duyguları sömüren Süfyan'la savaşacağını söyleyebiliriz. Ve diğer bilgilerden biri de aslında Mesih'in de aynı zamanda Deccal'le savaşması. Bu da demektir ki Teberiya Gölü ile de alakalı son dönemlerde hem haberler duyabiliriz hem de Taberiya Gölü'nün ki e, bir önceki videolarımda, yani geçmiş videolarımda vardı, e, Deccal'in Teberiya Gölü'nün altında e, prangalara bağlı olarak durduğu birçok e, insanın hem aktardığı hem de benim söylediğim hem de yazılı bilgilerden bazıları. İşte bugün de son olarak Hazreti Mehdi'yi konuştuk ama ben yine de Hazreti Mehdi ile beraber önemli olan sistemlerin iyice anlaşılması, sistemlerin aslında birçok bize bilgi verdi. Şu anda da mücadele ettiğimiz Deccaliyet sistemi hem de Süfyaniyet sistemi. İkisiyle de şu anda insanlık hem hak ve batıl savaşı hem de insanların dininin sömürülmesi belki de en çok mücadele ettiğimiz kavramlardan bazıları olarak söyleyebiliriz. İşte bugün de son olarak Hazreti Mehdi'yi konuştuk. Ee, Hazreti Mehdi'nin Özellikle e, felsefeyi de e, yıkacağı e, söylenen bilgilerden bazıları. Hemen bakıyorum. Yine İmam Suyuti'nin aktarımlarına göre Mehdi'den önce onun Ehli Beytinden doğuda bir zat çıkar. Hedefi Beytül Makdis yani Kudüs olarak on sekiz ay omzunda kılıç taşır, öldürür, yaralar ancak oraya varamadan ölür. Ashab-ı Kehf Mehdi'nin yardımcısı olacaktır diyor İmam Suyuti. İşte bunlar yine e, aktarılan bilgilerden bazıları ama en ortak e, bilgilerden bir tanesi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olması. Mehdi'nin çıkış alametlerinden birisi de batıda başlarında Kinde kabilesinden ayağı sakat bir adamın bulunduğu bayraklıların çıkmasıdır. İmam Suyuti'nin aktarımlarından yine. Ama burada okuduğum bilgilerden en önemlisinden biri de Konstantina'nın Hazreti Mehdi tarafından tekrardan fethedilecek olması. Ee, bu da bilmiyorum siz ne dersiniz ya da siz bu fikre katılır mısınız? Bunların hiçbiri benim fikrim değil arkadaşlar. Ben de öğrendiğim bilgileri sizinle paylaşıyorum. Ama bugün bu videonun çekilmesinin en büyük sebebi işte ileride bize Hazreti İsa geldi diyecek derlerken aynı zamanda biz de Hazreti Mehdi'nin geldiğini, çıktığını ya da e, Hazreti Mehdi olduğunu iddia eden birçok insanla da belki de karşılaşacak olmamız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.